Kurtarır ve Osmanlı'da Suriye'nin sözünü alır. Suriye o dönemde hem bilim merkezi, eğitim merkezi
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Biz şu an Kavala'dayız, Yunanistan'dayız. Vlogu buradan başlatayım dedim. Öncesinde kısa kısa görüntüler olacak. Ama buradan açmış olayım dedim. Manzaramız şöyle. Şimdi burada kısa bir mola verdik. 15 dakika. Sonra şu arkamda gördüğünüz yerde buluşacağız. Öyle biraz fotoğraf falan çekeceğiz.
ve sonra Perslere karşı savaşır. Bu savaşa gitmeden önce tabii ki müthiş bir ordu kurar. İskender Anıtı'nın önünde anlatacağız. Çok uzun, 4,5 metre uzunluğunda mızraklarıyla beraber ordusunu kirpi düzeninde hareket ettirecektir balanslarla. Orada anıtın önünde anlatacağım.
Şimdi biz Dimitri Kilisesi'ne geldik arkadaşlar.
İskender
Üstümüzü değiştirecek bir lavabo bulamadık. Buradaki lavabo da çok kirliydi. Kiliseyi gezdik sadece. 20 dakika süremiz vardı zaten. Kilise de şöyle. İçerisi de çok güzel. İçerisini de çektim biraz. Böyle arkada da otobüsümüz var. Birazdan oraya gideceğiz. Daha sonra da Atatürk'ün evine gideceğiz. Atatürk'ün doğduğu eve. Öyle. Orada görüşürüz yine. Etrafta çekmeye çalıştım bu arada. Size Selanik'teyiz şu anda. Selanik'e gelirken hep böyle mısır tarlalarının falan olduğu yerler vardı. Şehir içinde biraz çekmeye çalıştım. Böyle son durum. Bir de Atatürk'ün evine gidip sonra bir ne teyze? İskender, Büyük İskender'in mızraklarının olduğu yere. Heykelinin olduğu. Hı, tamam. Heykelinin olduğu yere gideceğiz. Öyle iki tane daha lokasyonumuz var. Sonra Selanik'ten ayrılıyoruz. Teyzemler de burada. <laughs> Hepimiz çok kötü durumdayız kıyafet olarak. Rahat giyinmeye çalıştık. Dün akşam uzun ben şey giymiştim. Sezin de uzun giydi. Bol pantolon giydik. Hani ince bir şekilde. Ona rağmen çok üşüdük. Otobüsün içi çok soğuktu. Gittiğimiz yerler çok soğuktu. Mesela gece 4.30'da falan Türkiye'den çıkıştaki o İpsala kapısındaki, sınır kapısındaki pasaport kontrolünde donduk resmen. Daha sonrasında da 5.30 gibi hani bir saat falan 1,5 saat yine bekledik. Yunanistan'ın o pasaport kontrolü vardı. Orada da bir kere indik, geri bindik otobüse. Bayağı soğuktu.
Göreceksiniz. Aha da burası diyeceksiniz. Evet. Çok da sıra yok. Çok güzel. Şu sağ taraf ise bizim toplanma alanımız.
Şu an Atatürk'ün evini geziyoruz arkadaşlar. Bayağı çekiyorum size de. Şurada Atatürk'ün çocukluğunu yapmışlar mutfakta. Katta da Atatürk'ün kendi silüeti vardı. Çok güzeldi. Gözüne baktığınızda sanki sizin gözünüzün içine bakıyormuş gibi oluyor. Çok etkileyici bir şeydi. Ben çok beğendim. Çok etkilendim açıkçası.
Gel bakalım gel. Benim gelir misin?
<laughs> Şimdi lavaboya gidip üstümüzü değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştirecek çünkü başka uygun hiçbir yer bulamadık. Öyle Atatürk'ün evinde gezdik. Bitti. Şimdi üstümüzü değiştirip çıkıp İskender'in mızraklarının olduğu o alana, heykelinin olduğu o alana gideceğiz. Öyle.
Sasani Persleri kazanan zafer sonrası Romalılar. Romalı olduğunu hemen nereden anlıyoruz? Tabii ki beyaz mermerlerden. Roma, Galerius kemerleri. Galerius kemerleri aynı zamanda bir zafer. Bunun gerçekten zirvesi Tuttomondo. Amerikalı sanatçı 2000'li yıllarda buraya gelip bir Komşusundan esinlenip duvara bir bazilikanın, kilisenin duvarına yapar. Tuttomondo grafitisini ve şu anda UNESCO tarafından koruma altında 23 sene önce yaptığı bu eser sokağa yaptırmış ama 16. yüzyılda yaptırmış ama öncesinde buranın bir Bizans surunun ucu, burç olduğu tahmin ediliyor.
İskender'in o atlı olan anıtının olduğu yere geldik arkadaşlar. Burada rehber kısaca bir şeyler anlatacak. Sonra serbest zaman yemek yemeye gideceğiz. Göstereceğim size de.
Beraber 6,5 metre anıtın kendisi. Hiç yanından ayrılmayan Bucephalus atının üzerinde doğuya gözünü Perslere dikmiş bir şekilde bakıyor. Keskin bakışlarıyla biz İskender'i nereden tanıyoruz? Gittiğiniz müzelerde de göreceksiniz. Hafif köprülü bir burun.
Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. O İskender anıtının olduğu yerden çıktık. Bir iki fotoğraf çekildik. Yemek yiyeceğiz. Daha sonrasında da feribota bineceğimiz yere doğru hareket edeceğiz. Bir daha durmayacakmışız saat 8'e kadar. Ve gümrük işlemleri oluyormuş yine. O da uzun sürebilir diyor rehber. Bu şekilde. Şimdi Pirgos değil mi sizin? <laughs> İki tane yazılışı var çünkü bir Yunan alfabesinde bir normal alfabede Pirgos yazıyor herhalde. Öyle bir yere geldik, oturduk. Rehber de burada oturdu. Turda katılan diğer kişiler de burada oturdu. O yüzden biz de burada oturduk. Çok fazla et ürünlerinin arasında domuz ürünleri var zaten. Hepsinde pork pork diye yazıyor. Balıklar var. Biz de chicken schnitzel söyleyeceğiz. Çünkü balık belki midemizi falan rahatsız edebilir. Şu an seyahatteyken öyle bir risk almak istemiyoruz. Öyle. Fiyatlar da schnitzel 8,5 euro. Patates kızartması 6,5 euro galiba. 6,5 euro muydu, 4 euro muydu ya? Patates kızartması 4,5 euroymuş. İki tane şinitsel söyleyeceğiz Sezin ve ben. Bir de patates kızartması söyleyeceğiz ortaya. Birlikte yiyeceğiz. Öyle bu şekilde. Göstereyim size. Biz şöyle tavuk şinitsel söylüyoruz. Geri kalanında da zaten içecekler var. Biz içecek sadece su içiyoruz şu an. Farklı bir şey içmeyeceğiz. Yemeğimiz geldi şimdi arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Patates kızartmasını ekstra söylemekten vazgeçtik. Çünkü yanında varmış, hem de bayağı bir varmış. Bu şekilde.
Şimdi biz yemeğimizi yedik, kalktık arkadaşlar. Zaten turdaki herkes genel olarak aynı yerde yedi. Çünkü rehber oradaydı. Öyle. Şimdi buluşma alanına geri gidiyoruz. Oradan otobüse geri bineceğiz. Sonra feribota doğru yola çıkacağız. Yemekte bu arada 1 euro su için aldılar. 1 litre falan su koymuşlardı. 18 euro tuttu toplamda. O şekilde. Ay, kadın bebek arabasından çocuğunu düşürdü. Skandal yani. Çocuk aşağı uçtu. Neyse. Öyle. Şu karşıdaki teyze galiba bizim, o değil mi? Mola daha verdik arkadaşlar. Hala Yunanistan'dayız. Feribota doğru gidiyoruz. Ama şu an neredeyiz bilmiyorum. İnternete bağlandık. Burada biraz oturduk. Şimdi herkes otobüse doğru gidiyor. Biz de gidiyoruz. Göstereyim size de. Şurada da otobüsümüz var. Öyle. Geldik. Marketteki ürünleri göstereyim size. Mesela şöyle bir kraker 2,50 euro. Ya da işte Cheetos'un şu bizde daha çubuk halde. Burada halka 1,45. Lay's'ler 1,45, 2,25. Bu şekilde. Kahvaltı için bir şeyler alacağım. Kahvaltı feribotta pahalı oluyormuş. Rehber öyle söyledi. Kahvaltı yapacak, atıştıracak bir şeyler alın dedi. Biz de onlara bakacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi marketten çıktık. Bir tane Lay's, bir tane kek aldık. Böyle dilimlenecek ama elimizle böleriz <laughs> dedik sabah kahvaltıda. Birer tane işte ice tea aldık. Teyzeme kola aldık. 3 tane de su aldık. Toplamda 10 euro ödedik. 9,85 tuttu. Öyle. Aslında iyi tuttu ama Türk lirasına çevirmeyelim. <laughs> Şu an feribotun boşalmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonra biz bineceğiz.
Evet arkadaşlar, artık Yunanistan vlogunu kapatma zamanı geldi. Yavaş yavaş. Çünkü artık feribota bindik. Hatta hareket etti yani feribot diye biliyorum. Biz hiçbir şey hissetmiyoruz şu an ama etti. Böyle geldik, oturuyoruz arkadaşlar feribotta. Artık Yunanistan vlogunu kapatırım diye düşünüyorum. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama 7-8 dakika en azından olmuştur diye düşünüyorum. Her anı size çekmeye çalıştım. Genel olarak da anlattım. Biliyorsunuz yani neler yaptığımızı. Şimdi artık İtalya'ya geçiyoruz. Feribotla. Sabahleyin İtalya vlogunu başlatırım. Bunun peşinden de İtalya vlogu gelir. Bir sonraki videoda artık görüşürüz.